Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere okuldaki yeni özelliği göstereceğim. Ben hemen uzatmadan videoma geçelim. İlk önce arkadaşlar okula giriyoruz. Evet, biraz uzun sürdü. Bu arada yenilikleri de göstereyim. Şöyle artık giydiğimizde cadı şapkası oluyor. Sonrasında arkadaşlar yeni şöyle şeyler geldi. Ve bildiğiniz gibi herkesin sırasında bazı şeyler olur okulda. Burada da aynı şekilde olmuş arkadaşlar. Ama şimdi size yeni özelliği göstereceğim. Gördüğünüz gibi yemekhanede bayağı bir değişmiş. Şu kenardan girelim. Bakın gördüğünüz gibi ters yere geldik resmen. Her şey ters ve karanlık. Ve tabii ben buradan atlayabilirsem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey ters. Her şey. Bakın. Ben buradan da atlayacağım. Ama böyle atlamak gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Hatta müdürün odası bile ters, bakın burada. Arkadaşlar bence gerçekten mükemmel olmuş. Ve arkadaşlar bunlardan var burada. Bakın. Buraya da girelim. Arkadaşlar gene aynı şekilde her şey kesinlikle ters arkadaşlar. Ve buraya bir iskelet gelmiş. Ve buraya girince arkadaşlar böyle bir yere ışınlanıyorsunuz. Sonra buranın böyle bir parkur gibi arkadaşlar. Hortum burası. Biz bu hortumdan yukarı doğru çıkıp minik adaları keşfediyoruz. Kesinlikle harika olmuş. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Gerçekten bence mükemmel şu an bu. Evet, hemen burada da bir şeyimiz var arkadaşlar. Sürpriz kutumuzu, onu da söylemeyi unutmayın. Buradan onun ağzından geçince arkadaşlar. Neyse siz göremediniz. Ben hemen şimdi size tekrar göstereceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onun ağzından geçince de bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomun da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umarım bu video size yardımcı olur. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.